Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Çevrimiçi Evde Tiyatro Festivali ile online olarak evlere konuk oluyor. İzmir Tiyatro Ofisi tarafından hayata geçirilen Uluslararası Çevrimiçi Evde Tiyatro Festivali, Metin Güler'in koordinatörlüğünde gerçekleştirilecek. Altı ülke ve yurt içinden temsilcilerin katılacağı festivale Mersin Şehir Tiyatrosu iki oturumla misafir olacak. Festival kapsamında Mersin Şehir Tiyatrosu on beş Ocak Cuma günü akşam saat yirmide Matruşka oyunu okuma tiyatrosu şeklinde sergileyecek. on altı Ocak'ta ise Mersin Şehir Tiyatrosu Sanat Yönetmeni Murat Atak saat on sekizde Türkiye ve Mersin tiyatrolarını anlatacağı bir söyleyişe konuk olacak. Festival boyunca yayınlanacak tüm etkinlikler dijital ortamda Evde Tiyatro Festivali adıyla takip edilebilecek.
Şeyi merak ediyorum. Babalar gününde ne yapacaksınız acaba? Çocuğunla gidip bankanın kapısının önünü öpeceksiniz herhalde bugün işte.